Dostlar merhabalar. Güler Yatırım Holding yüzde üç yüz bedelli artırımı onaylandı. yüzde üç yüz bedelli sermaye artırımının S P K tarafından onaylandığını bildirdi. Şirket tarafından ayrıca sürece dair K A P bildirimleri geldi. Şirketten yapılan açıklamalar, sürecin detayları videomuzda olmuş olacak. Şirket tarafından yapılan başvuruda yüzde üç yüz bedelli otuz milyon T L, e, yani toplamda yüzde üç yüz artırılarak otuz milyon T L'den yüz yirmi milyon T L'ye çıkarılması sermaye artırımı talebinin on bir sıfır iki iki bin yirmi bir tarihli bülteni kapsamın, e, kapsamında o, e, onaylandığı kamuya duyurulmuş oldu. E, şirketin sermaye artırımının izahnamesinin yirmi bir on iki iki bin yirmi tarihli finansal tabloları esas alacak şekilde düzenlenmiş hali Sermaye e, Piyasası Kurulu e, bir dört iki bin yirmi bir e, tarih ve on yedi beş yüz kırk dokuz sayılı kararıyla onaylanmış oldu. Rüçhan kullanım süresi hakkında sizlere bilgi vermiş olayım. Şirketin mevcut pay hisselerinin bedelli sermaye artırımı yoluyla artırılarak paylara sahip oldukları payların oranında ve nominal bedel üzerinde altı sıfır dört iki bin yirmi bir ile yirmi sıfır dört iki bin yirmi bir tarihleri arasında on beş gün süreyle alma hakkı bulunmakta. Ee, yeni pay alma hakkının kullanımında bir payın nominal değeri bir Türk lirası olup bir adet pay bir Türk lirasından e, satışa arz edilecektir. Yeni pay alma hakkının kullanılmasından sonra kalan paylar borsada satış yöntemi kullanılarak iki gün e, süreyle nominal değerin altında e, olmamak kaydıyla B H birinci piyasada oluşacak e, fiyattan halka arz edilecek. Satışa sunulacak payların tamamının satışının iki üç gününden önce tamamlanması durumunda satış sona erecektir diyor vatandaşlar. E, gelir nerelerde kullanacak? En önemli olay budur arkadaşlar. Bir, halk, e, halka arzlarda, ikincisi e, bedelli ve bedelsiz sermaye artırımlarında e, veya da e, şirkete gelecek paranın nerede kullanacağı çok önemlidir. E, gelir e, Güler Yatırım iştirakı olan A bir Kapital piyasasındaki etkinliği arttırmak için elde edilecek gelirin yüzde kırk sekiz nokta beş milyon T L'si A bir Kapital'daki yatırımlar için harcanacak diyor. E, şu kısım çok önemli arkadaşlar. rtalb'ı da ilgilendiren bir durum. E, elinizde eğer ki rtalb'da varsa ikisini beraber takip etmiş olursunuz. R T A Laboratuvarlar tarafından Malatya'da yapılması planlanan mikrobiyolojik tesis yatırımı için yirmi iki milyon T L ödenmesi planlanmakta. Çok ciddi bir rakam.
E, diğer kalan e, kısım tutar ise şirketin diğer yatırımlarına ayrılması planlanmaktadır demiş. E, anladığım kadarıyla şirketin herhalde e, borcu, kredisi vesaire yok. E, burada kredi ödemesi vesaire gibi herhangi bir paylaşımda bulunmamışlar. Sadece rtalba işte diğer kalan kısım e, tutarının e, yatırımlarda kullanılması demiş. Bir de kapitalin e, etkinliğini çoğaltmakta kullanacağız demişler. Gayet de güzel, yani olumlu da bir haber. E, şu an borcu yok, harcı yok gibi gözüküyor. Yine de şirketi tam olarak e, bakmak lazım. Kap haberlerine, işte bilançosuna vesaire. Bundan önceki bilançosu zaten neyin ne olduğunu gösterir. E, elinde olan arkadaşlar ona göre bilançolarına bakmasını kesinlikle öneririm arkadaşlar. Peki patron Murat Güler'in açıklaması varmış bir de. Patron e, ne demiş? E, bakalım. Şirkete sahip olduğum yetmiş beş bin nominal değerli payların rüçhan hakkını kullanacağımı ve kullanılmayan yeni pay hakkını birinci piyasada gerçekleşecek satış ortalamasını altında e, olmamak üzere satış bitiminin takip eden üç iş günü e, süresinde alacağını taahhüt etmiş. Yani patron şurada şunu demek istiyor. E, yetmiş beş bin nominal değerli, yani bir nominal değer, normal şartlarda e, bir lot e, bir nominal değer olmuş oluyor. Bununki yetmiş beş bin nominal değerli diyor. Elinde bayağı bir de mal varmış. E, bedelliye de gireceğini söylüyor. Kendisi de gireceğini söylüyor. E, gayet güzel. E, keşke aracı kurum hangisiymiş veya da hangi aracı kurumu kullanıyor. Keşke onu bilseydik ama büyük bir ihtimal Kapitali kullanıyordur. E, orada mal çıkışında olunacak mı olunmayacak mı? E, A bir Kapital'in e, şeyinde izlemek lazım. Derinliğini vesairesini. E, yönetim kurulunun şurada bir açıklaması var arkadaşlar. Video uzamaması açısından e, bunları sadece bu şekilde paylaşacağım. Okumak isteyen arkadaşlarım bu şekilde okuyabilirler. E, yakından takip edeceğiz. Bakalım e, neler olacak. E, büyük ihtimalle şimdi bizim milletimiz e, bedelli ve bedelsiz sermaye artırımını tam olarak anlayamıyor. Daha önceki videolarda bedelli ve bedelsiz sermaye artırımı hakkında e, videolarımız oldu, açıklamalarımız oldu. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. E, bu tarz bilgilerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve izlemiş olduğunuz videolara kanala destek için beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.